İstanbul'da düzenlenen isaf International iki bin yirmi beş fuarında Türkiye'nin önde gelen yangın söndürme sistemleri üreticilerinden olan ve ileri teknoloji ürünleriyle sektörde fark yaratan Hafex'in standını ziyaret ettik.
Merhaba, ismim Murat Boran. Ben Y G Yangın Söndürme Sistemleri'nin genel müdür ve kurucu ortağıyım. Arkamdaki standta görmüş olduğunuz tüm ürünlerin Türkiye'deki fabrikalarımızda üretimini yapıp dünyanın altmış ülkesine ihracatını gerçekleştirmekteyiz. Özellikle ileri teknoloji yangın söndürme sistemleri üzerine dünyada ve ülkemizde sayılı firmalardan birisi Y G Yangın, Hafex ve Super Fireball markaları. Baktığınızda e, otomatik gazlı söndürme sistemleri içerisinde Hafex aerosol gazlı söndürme sistemleri şu anda dünyada büyük bir hızla e, artan ve beraberinde talep gören bir sistem. Bu sistemin en önemli özelliği şu, e, yani bizim bildiğimiz klasik söndürme sistemlerinin haricinde on beş yıl boyunca dolum bakım ihtiyacı olmayan, insana, doğaya, çevreye zarar vermeyen, tortu kalıntı bırakmayan ve kurulum montajı çok pratik bir sistem. Hafex markasıyla yaklaşık on beş yıldır üretim yapıyoruz ve ağırlığımız ihracat. Ülkemizde savunma sanayi onaylı üretici olarak ülkemizin en önemli kurum kuruluşlarına hizmet vermekle birlikte Çin'den Amerika'ya ve Avrupa'ya varana kadar geniş bir yelpazede birçok ülkeye de ürünlerimizin Türk malı kalitesi ve güvencesiyle ihracatını da yapmakta mutluluk duyuyoruz. Bizim ürün çeşitliliğimizin temel çıkış noktası söndürme. Yani söndürme ile alakalı ürettiğimiz ürünler neler? Mesela otomatik yangın söndürme topu Super Fireball bizim bilinen marka ürünlerimizden birisi ve Hafex aerosol gazlı otomatik söndürme sistemleri ve taşınabilir yangın söndürme cihazlarımız. Özellikle yangın söndürme topu sadece ülkemizde değil tüm dünyada bilinen bir ürünümüz. Kendi ülkemizde zaten birçok kurum ve kuruluşta kullanılıyor. Aynı zamanda Hafex otomatik gazlı söndürme sistemleri ise tüm ülkemizde ve tüm dünyada özellikle elektrik kökenli yangınların olduğu lokasyonlarda büyük başarılar sağlıyor. Yangınla mücadelede profesyonellere çok büyük katkılar sunan özel bir sistem. Onun haricinde taşınabilir yangın söndürme cihazlarımız var. Özellikle Türkiye'de emniyet güçlerimizin toplumsal olaylarda kullandığı, gene dolum bakımı ihtiyacı olmayan ve müdahale noktasında inanılmaz hız ve avantaj sağlayan yüksek performanslı ürünler. Bununla birlikte sistemlerimizi destekleyen elektronik paneller ve kartlar gibi diğer üretimleri de İstanbul'daki fabrikalarımızda gerçekleştirmekteyiz. Bizim işimizin temeli Ar Ge. Yani ürettiğimiz ürünlerin hepsi yüksek teknoloji ürünler ve Ar Ge'sini yaptığımız ve tüm dünyaya pazarladığımız ürünler. E, yeni geliştirdiğimiz birçok ürün var. Ar Ge'sini yaptığımız ürünler var ama tabii ki bunların hepsi belli bir proses aşamalardan sonra piyasaya sürülen ürünler oluyor. Tabii ki burada temel çıkış noktamız bir mühendislik ve uygulayıcı ve üretici firma olarak yangınla mücadelede en optimal ve inovatif ürünleri tasarlayıp e, insanların hizmetine sunmak.